Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Evet, borsada cuma günü kapanış nasıl oldu? Bunlarla alakalı size bilgi vereceğiz. Burada halka arz hisseleriyle alakalı da şöyle bir derinliğine bakacağız. Onlarda durum nedir? BIST 100 endeksi 10.729 puandan kapattı. Tabii ki cuma günü son bir saatte yaşananlar ilginçti. Önce CHP ile alakalı 13 belediyenin serbest kalınması haberiyle beraber şuradan 10.760 puandan bir anda 10.946 puana bir sıçrayış vardı. Daha sonra gelen İstanbul il tarafında ise burada herhangi bir yargı kararı bozulmadı. Ondan sonra gelen satışlar zaten endeksi 10.729 puana kadar tekrar aldığını geri verdi diyebiliriz. Peki kim almış, kim satmış? Burada en büyük alıcı Tera. Tera'nın da zaten aldığı hisseler belli. Baktığımızda Tera kendisi hissesine Destek Finans, Tehol, Tukaş Adesa, sattıkları Katılım Emri'dir, Anadolu Efes, Enerya, Selçuk Gıda. Tera en çok alan kurum Ünlü almış. 1 milyonluk, 1 milyarlık alımı var. Satan kim? Bank of 2.2 milyarlık satışı var. A1 Kapital'in 1.5 milyar, Tacirlerin 1.4 milyar, İş Bankası'nın 1 milyarlık satışları var. Bank of ne almış? Akbank, Türk Hava Yolları, İşçi, Destek, DAP. Zaten aldıkları hisseler artıda kapattı. Şöyle baktığımızda Akbank %1.4 ile artıyla kapatmış. Türk Hava Yolları %1 eksiyle İşçi %0.8 artıyla kapatmış. Destek Finans %2.3 artıyla, DAP gayrimenkulde hafif bir artıyla. Sattıkları ise zaten gün yüzü görmüyor. Aselsan'ın %4 düşmüş. Pegasus %2.2 düşmüş. Ereğli %3 düşmüş. Sasa yatay kapatmış. Anadolu Efes %3.1 düşmüş. Satan en büyük satıcı gördüğünüz gibi Bank of taraftaydı. Şimdi hisselere bir bakalım. Damlakent düşmeye devam ediyor. 6.39 dip seviyesi 6.38 zaten. 6.39'da 38'den 39'dan kapattı. Gün içerisinde en yüksek 6.43'ü gördü. Derinlikte 3.5 milyon lot alıcılı, 11.4 milyon lot da satıcılıydı. Yapı Kredi 660 bin lot almış. Osmanlı 540 bin lot almış. Satan tarafta İş Bankası 633 bin lot. Kuveyt'te 600 bin lot. Burada Halk Bankası'nda çok bir fiyat istikrarını göremedik Cuma günü. Patek'e bakalım. Patek'te de oldukça ilginç hareketler olmaya devam ediyor. Cuma günü 33.72 zirvesini test etti hisse. Yıllık zirveyi test etti. Onu da söyleyelim. 5.7 milyon lot alıcılı, 4 milyon lot satıcılı. Garanti 2 milyon lot alırken Bankof'ta 3 milyon lotu satmış. Balsu Gıda 466 bin lot alıcılı, 1,5 milyon lot satıcılı. Marbaş 722 bin lot alırken Bankof 3.2 milyon lotu satmış. Bulls girişim 160 bin lot alıcılı, 827 bin lot satıcılı. Yatırım finansmanı 300 bin lot almış. Akbank 325 bin lot satmış. Enka İnşaat'a bakalım, 500 bin lot alıcılı, 976 bin lot satıcılı. Bankof 685 bin lot almış. Akbank 600 bin lotu satmış. Kalyon PV'ye bakalım. 780 bin lot alıcılı, 200 bin lot satıcılı. İş Bankası 63 bin lot alırken Bankof'ta 120 bin lot satmış. Enda Enerji 190 bin lot alıcılı, 377 bin lot satıcılı. Akbank ise 57 bin lot almış. Bankof 200 bin lot satmış. Vişne Madencilik 740 bin lot alıcılı, 850 bin lot satıcılı. Hissede 188 liradan kapattım. Cuma günü en yüksek 188 gördü ama aylıkta hisse 179.50'yi de gördü. Yani aylık olarak en düşük fiyatına yakın bir noktadan kapattı. Vişne Madencilik'te hep sizleri uyarıyorduk biliyorsunuz. Dikkat edin bu hisseye diye. 740 bin lot alıcı, 850 bin lot satıcı. Burada Tera aslında burada fonlardan çıkıyor. Onu da söyleyeyim. Vakıf 106 bin lot almış. Satan da Bankof 81 bin lot satmış. Yine dikkat etmeniz gereken bir hisse daha. Destek Finans Faktörü 890 TL oldu. Her ne kadar 916 lira Cuma günü zirveyi görülse de aynı Vişne Madencilik'teki olay Destek Finans Factoring'de de yaşanabilir. Çok dikkatli olmanıza fayda var arkadaşlar. Tera 450 bin lot almış. Bankof 218 bin lot almış. Satan Buz 873 bin lot satmış burada. Bigen 935 bin lot alıcılı, 2.1 milyon lot satıcılı. Garanti 238 bin lot almış. Bankof 545 bin lot satmış Bigen tarafında. Seranis Granit 1 milyon lot alıcılı, 1,5 milyon lot da satıcılı. Garanti 474 bin lot almış. Ziraat 240 bin lot satmış. Mopaş'a bakalım. 84 bin lot alıcılı, 500 bin lot satıcılı. Akbank 83 bin lot almış. Bankof 380 bin lot satmış. Şöyle hareketli olanlarda Durukan Şekerleme Cuma gününü %3.3 yükselişle kapattı. 1 milyon 460 bin lot alıcılı, 870 bin lot satıcılı. Yapı Kredi 485 bin lot almış. Meksa'da 500 bin lot satmış. Sümer Cem Zeytin tavanla kapattı. Cem Zeytin tarafında biliyorsunuz 10 liraya düştükten sonra hisse 31.50'ye geldi. Yani %200'ün üzerinde bir kazanç var Cem Zeytin tarafında. 190 bin lot var tavanında. Deniz 650 bin lot almış. İş Bankası 290 bin lot satmış. 1000 bin taban olmuş burada da. 117 bin lot var tabanında. Kuveyt 90 bin lot almış. İş Bankası 424 bin lot satmış.
Horoz Lojistik'te %5'lik düşüş var. 144 bin lot alıcılı, 225 bin lot satıcılı. İş Bankası 100 bin lot almış. QNB 190 bin lot satmış. Onur Yüksek Teknoloji %5.5 düşmüş. 105 bin lot alıcılı, 320 bin lot satıcılı. TEP 86 bin lot almış. Akbank 157 bin lot satmış. Koton'da %2.2'lik bir artış var. 684 bin lot alıcılı, 1.2 milyon lot satıcılı. Info 830 bin lot almış. İş Bankası 278 bin lot satmış. Şöyle son hareketi göstermek istiyorum. Şöyle bir hareket yapmış karanlık odada. Odine 150 liraya gelmiş. 168 zirvesi. 630 bin lot alıcılı, 160 bin lot satıcılı. Bank of 128 bin lot almış. Max 65 bin lot satmış. Alves'e bakalım. 340 bin lot alıcılı, 1 milyon lot satıcılı. Oyak 267 bin lot almış. Halk Bankası 325 bin lot satmış. Miatek 4.2 milyon lot alıcılı, 2.5 milyon lot satıcılı. QNB 1 milyon almış. Bank of 733 bin lot satmış burada. Binho tarafına bakalım. Binho'da da 2,5 milyon lot alıcılı, 12,5 milyon lot satıcılı. İş Bankası 8.2 milyon almış. Bank of 6 milyon, A1 5 milyon, Marbaş 2.7 milyon, Colendi 2 milyon lotu satmışlar burada. Evet, tamam mı? Sizlere Cuma günü kapanış verilerini sunduk arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.